Biz Muratpaşa'mızda, Muratpaşa Belediye'mizde, Muratpaşa'daki kurumlarımızda, yolumuzda, sokağımızda kıymetli kadınlarımızla birlikte çalışmaktan büyük onur duyuyoruz. Yöneticilerimizin içinde, çalışma arkadaşlarımızın içinde hanımefendiler çok büyük bir yer tutuyor, çok büyük bir oran teşkil ediyor. Bundan da memnunuz. Bütün Muratpaşa'ya hanım eli değiyor, belediye hizmetlerine hanım eli değiyor. Siyasette de kadınlarımız etkin. Burada İYİ Partili arkadaşlarımızın çalışma grubunda da hanımefendilerin çok yoğun olduğunu görüyoruz. Bu da ilçemiz için bütün siyasi partilerde, bütün kurumlarda, ticarette, sosyal hayatta, günlük her türlü aktivitede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği muasır medeniyeti aşma hedefine ilerlerken her yerde kadınlarımızın sayısının artmasını diliyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Benim annem 47 senedir bir engelli bir insanla nasıl mücadele ediyorsa elinden geldiği kadarıyla etti. Kadın hakları aslında savunulmayacak bir şey. Şöyle, kadın ben annemde gördüm yaşadığım için. Beni bu duruma kadar getirdiği için ilk önce annem olmak üzere bütün bayanların, bütün kadınların, kardeşlerimin, 3 tane kız kardeşim var. Allah hepsinden razı olsun. Beni kimse, belki empati yapabilirsiniz ama bir kadının bana olan emeğini hiçbir zaman anlayamazsınız. Ben annem ve ablamın nezdinde bütün bayanların, bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadına şiddeti uygulayanların elleri kırılsın diyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Çok sağ olun.
Tabii memnuniyetle.
Başkanım bir de ben fotoğraf çekeyim.
Tabii tabii memnuniyetle.
Abi.
Nerede?
YouTube. Afiyet olsun. Size ilk önce Kadınlar Günü armağanı olarak bir tane gül takdim edelim. Karanfil takdim edelim.
Teşekkürler.
Ne düşünüyorsunuz? Kutlu olsun diyemeyeceğim ben size.
Kutlamayın bence de zaten.
Ne diyelim?
Ancak Kadınlar Günü'nü ne zaman kutlayabiliriz? Şiddet olmadığı zaman, bir kadın öldürülmediği zaman ki bu imkansız ben zannetmiyorum. Küçük çocuklara El kalkmadığı zaman, taciz edilmediği zaman, tecavüz edilmediği zaman, mahkemelerde, savcıların karşısında o tarz adamların yok kravat indirimiydi, yok namus indirimiydi, yok iyi hal indirimiydi.
Yok iyi hal indirimi.
Saldırının, tecavüzün iyi hal indirimi diye bir şey olmaz.
Şiddetin iyi hal indirimi olamaz yani bence de.
Evet, 10 yaşındaki kıza
Camilerde hani bu
camide biliyorsunuz bir dün bir
daha yeni oldu.
Evet.
evet, 93 yaşındaki bir nineye,
Daha yeni oldu. Nineye
23 yaşındaki bir çocuk, evet,
bir çocuğun tecavüz etmediği zamanlar. Hadi
köpeğe.
Aynen.
köpeğe, bir canlıya yani bir canlıya
Evet.
Yani şiddetin her türlüsü.
tecavüz edilmediği zaman.
Bunun hayvanı, kadını, çocuğu yok yani. Şiddetin her türlüsü kalkmalı bence.
Sizce bunların altında yatan asıl temel maddelerden birisi de ne olabilir?
Temel maddelerden
Yani benim için birincisi şudur diyebileceğiniz ne?
yani bilemiyorum ki yani sevgisiz büyüme midir? Eğitim midir? Eğitimsizlik midir?
Eğitim, sevgisiz büyüme, maddiyat böyle sıralanabilir mi?
Hani maddiyat,
Bence psikolojik şiddet olabilir.
psikolojik rahatsızlıklar olabilir.
Bunların rehabilitesi, tedavisi mümkün olabilir mi sizce?
Bence bir insanın karakteridir o. Bence yani ne kadar tedavi edilirse edilsin, bir insan şiddet eğilimliyse bence bunun tedavisi olamaz yani.
Bu tip kişilere idam gibi bir yasa gelmeli der misiniz?
Ya en azından birkaç tanesi sallandırılsa belki diğerlerine
Yani caydırıcı olabilir yani.
Olabilir mi?
caydırıcı olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Bence olmalı.
İstanbul Sözleşmesi olabilir.
Yani çocuğa tecavüze, kadına tecavüze, şiddete bence olmalı yani.
Tamam.
Neydi ki o çocuğun, yani çocuğunun önünde bitmiyorlar.
Hayır, bir türlü bitmiyorlar yani, bir türlü bitmiyorlar.
Yani bence caydırıcı olabilir.
Bitmiyorlar. Evet.
Bence çıkmalı yani. İdam çıkmalı.
Değil mi?
Özellikle çocuklara tecavüzü tabii ki taraf
Yani hiçbir insanın öldürülmesine yani taraf değiliz ama
Tabii ki değil.
değiliz ama bence gerekli yani. Gerekli.
Ya şu canlıdan ne isteyebilirler?
Yani
Bu hadi diyelim ki kadınlar 12'den sonra geziyorlarmış. Hadi diyelim ki kadınlar mini etekle geziyorlar mı? Ya bu canlıdan ne istiyorsunuz?
biliyorsunuz sanatçının bir tanesi şey demişti. O mini etekle geziyorsa tecavüz de edilir demişti. Biliyorsunuz.
Tamam bu mini etekle mi geziyor?
Yani bunu da
böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Evet
dediler biliyorsunuz değil mi?
Bir erkek nasıl şort giyip dışarıda gezebiliyorsa bir kadın da şort giyip, askılı giyip dışarıda gezebilir.
dediler.
Değil mi?
Yani senin fikrin karşındaki...
92 yaşındaki kadın ne giymiş olabilir?
Aynen öyle. Küçücük 3 yaşındaki çocuk ne giymiş olabilir?
Bebek.
Neyinden tahrik olmuş olabilir yani karşıdaki adam?
Zihniyet meselesi. Onun giyimle alakası yok.
Aynen. Yani karşıdaki insan benim hakkımda kötü düşünecek diye ya da ne bileyim nefsini uyanacak diye ben neden bundan ben sorumluyum? Neden ben istediğimi giyemiyorum?
Çünkü neden namus sadece kadınlara verilmiş bir şey olabiliyor bence insanlara.
Bu zihniyetteki insanlar böyle düşünüyor çünkü.
Ama öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Çünkü bu köpeğin ne namusu olabilir ki?
Aynen tabii ki. Aynen öyle. 3 yaşındaki çocuğun ne namusu olabilir?
92 yaşındaki kadının ne namusu olabilir?
Aynen öyle.
Cami diyorlar, namaz kılıyoruz diyorlar. Dün adam Cami tuvaletinde 10 yaşındaki kadın kıza, küçücük çocuğa ya tecavüz etmeye kalkıştı ve verdiği cevap şuydu. Onun canı istedi dedi.
O istedi dedi.
O istedi dedi ya.
O istedi dedi.
Açıklaması buydu. Ben izledim canlı yayını, Twitter'da izledim.
Ben izlemedim ama yani çok saçma bir
Ama güzel dövdüler adamı.
Evet, güzel dövdüler.
şey. Yani çok saçma.
Ellerine sağlık dövenlerin.
Ellerine sağlık. Gerçekten o ellerine sağlık onu yapanın.
Ya böyle bir şey olamaz.
Şiddete karşıyız ama böyleleri için dayak cennetten çıkmadır yani.
Maalesef hak ediyor.
Bence de.
Evet, hak ediyor.
Değil mi?
Bence kesinlikle
Gerçekten hak ediyor.
Evet.
kesinlikle yani.
Öyleleri için dayak cennetten çıkmadır diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle yani.
Büyük Sistem TV takipte kalın. Abicim merhaba.
Merhabalar.
Bugün Kadınlar Günü biliyorsunuz.
Bugün Kadınlar Günü zaten.
Ama biz kutlu olsun demiyoruz. Çünkü kadın cinayetleri, kadına şiddet Türkiye'de olabildiğince çoğaldığı için bugünü kutlamıyoruz.
Maalesef.
Ne düşünüyorsunuz diye.
Aslında bir anı günü olarak görmek gerekiyor bugünü.
Evet.
Aslında her gün kadınlar erkekler günü olması gerekiyor bence.
Evet.
Nasıl yani? Her gün birbirine insan saygı göstermesi gerekiyor, sevgi, şefkat göstermesi gerekiyor.
Evet.
Tek bir günde olmaması gerektiğini. Kadınlar zaten candır, nimettir, anadır. Ya yurt dışında kalıyoruz.
Yurt dışında kalıyorsunuz. Evet.
Mannheim tarafında kalıyoruz.
Yengem?
Ablam,
Burada mı yengem?
Yenge burada.
Yenge.
yenge burada.
Öyle mi? Her gün sizin için Kadınlar Günü mü?
Aynen, her gün bizim için kadınlar.
Yani sözde söylemiyor değil mi abim?
Hayır, sözde değil, gerçek özünde de öyle, aynen.
Özünde de öyledir değil mi? Özünde de öyledir diyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel. Siz bir şey söylemek ister misiniz ablam?
Yok.
Kadınlarımız öldürülmesin. Şiddet uygulanmasın.
Yani her şeyden önce insanların birbirine saygılı, sevgili olmasını isterim.
Aynen.
Örf adetlerimizin unutulmamasını isterim. Zaten gerisi gelecek.
Değil mi? Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz abi. Çok çok sağ olasın.
Tamam, ne demek? Çok güzel oldu. Kadınlar Gününüz kutlu olmasın diyoruz.
Neden?
Kutlu olmasın.
Sebep?
Yani bir anne çocuğunun gözünün önünde dövülüyorsa Kadınlar Günü'ne bir gün kala, bir anne çocuğunun gözünün önünde öldürülüyorsa kutlu olmasın diyoruz.
Evet. Evet, olmasın. Bence de.
Değil mi?
Olmasın. Evet.
İlk önce yanlış anladınız bizi ama yani şu an kutlanacak gün değil çünkü.
Anladım, evet.
Onun için ne zaman kutlayalım sizce?
Tabii ki değil. Ne zaman kutlayalım? Böyle canilerin son olduğu zaman, cezası verildiği zaman bence.
Son olduğu zaman mı? Fazlasıyla.
Fazlasıyla evet.
Evet.
Kesinlikle. Karşıyız yani.
Hiç şiddete maruz kaldınız mı bir kadın olarak?
Kaldım.
Öyle mi?
Evet.
Şu an birlikte misiniz o kişi?
Değilim.
Ayrıldınız.
Evet.
Onun için ayrıldım diyorsunuz zaten.
Evet.
Ne tavsiye edersiniz buradan evlenmeyi düşünen yeni kızlara, yeni erkeklere, yetişen yeni nesile?
Vallahi ne okusunlar, ayaklarının üzerinde dursunlar, evlilik tercih değildir. Her zaman ayaklarının üzerinde kalabilmek özellikle kız çocuklar için çok önemli bir şey.
Tamam.
Evet.
Yani
Hayat arkadaşı her zaman bulunur.
kendi ayakları üstünde durmayı öğrensinler.
Kendi ayaklarının üzerine durmak belli bir süreden sonra, zaman kaybına uğradıktan sonra bir daha ele geçmeyecek bir şey. Kendim açımdan söylüyorum yani.
Aynen ablam. Görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Özelinizi de paylaştığınız için teşekkür ederim. Merhabalar.
Kadınlar Gününüz kutlu olmasın diyoruz.
Teşekkür ederim.
Kutlu olmasın.
Olmasın.
Neden kutlu olmasın dediğimizi anlıyor musunuz?
Bir sürü katliamlar oldu o yüzden.
Katliamlar olduğu için, kadına şiddet durmadığı için bugünü kutlayamıyoruz.
Evet. Evet, durmadığı için. Yani o yüzden ben de ilk çiçeğim. Ama Hayır, bugün.
hayatınız boyunca mı? Bugün mü? He, tamam. Hayatınız boyuncaysa çok şanssızmışsınız diyeceğiz de.
Al anne.
Ablacığım görüşürüz. İyi günler diliyoruz.
Ederim. Teşekkür ederim.
Kadınlar Gününüz kutlu olmasın diyoruz.
Neden?
Kutlu olmasın. Bu kadar cinayet varken, kadına şiddet varken kutlayamazsınız herhalde.
Cinayetlerden mi?
Kutlayabilir misiniz?
Aynen, kutlayamadık zaten.
Kutlamayın zaten.
Aynen.
Sizce? Yok. Sizce? Kutlu olsun mu?
Bence de kutlu olmasın yani.
Olmasın değil mi?
Aynen. Ay, köpekten biraz şey oldu.
<laughs> Yok, korkmayın, bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Yani şiddete maruz kalan kadınların o kocaları var ya, onların zerresi kadar zararı yok.
Hı hı. Aynen.
Tarçının. Yani bizim köpeğimiz kadar haysiyeti şerefi yok o şiddet uygulayan erkeklerin.
Doğru. Bu hiçbir şey yapmaz, doğru.
O konuda diyoruz ki korkmanıza gerek yok. İleride olabilecek kocandan korkma ama tarçından korkma. Yanlış mıyız?
Doğru.
Çok sağ olun. Görüşlerinizi az da olsa paylaştığınız için. <laughs>